Merhaba arkadaşlar, ee, yeni bir BookTube videomuzla beraberiz. Bugün Babalar Günü özel yayını yapıyoruz. Ee, bu yüzden küçük kızım Elif de benimle beraber. Ee, hem geçen hafta gösterdiğim kitaplardan okumuş olduklarımın yorumlarını paylaşacağım. Hem de yeni kitaplarım var. Yeni kitaplarımı, yeni aldığım kitaplarımı tanıtmak istiyorum. Ama önce Elif e, benim için Babalar Günü için hazırlamış olduğu kartını göstermek istedi size. İstersen böyle göster. Evet, Elif beş yaşında ama e, şimdiden okur yazar. Evet. E, peki Elif, ben anlatmadan önce sen anlatmak ister misin? Sen hangi kitapları okudun mesela bu hafta?
Hmm, masal kitapları okudum.
Masal kitapları. Mesela hatırladığın ismi var mı? İsmini söyler misin?
Bir tanesini hatırlıyorum. Bir tanesinin ismi Peter Pan.
Peter Pan. Peki Peter Pan'dan böyle kısaca mesela Peter Pan kitabı okumak isteyenlere tavsiye eder misin? Güzel bir kitap mıydı? Nasıl bir kitaptı? Anlatır mısın kısaca?
Evet, anlatırım.
Bu tarafa bakarak anlatır mısın? Evet.
Um, böyle gemi var bir tane. O gemide çocukları kaçıran bir korsan var.
Hmm.
Ama yine de bir tane hiç büyümeyen bir çocukla peri o çocukları kurtarıyorlar.
Aman Allah'ım. Hiç büyümeyen çocuğun ismi ne?
Peter Pan.
Peri'nin ismi ne?
Peri'nin de Tinkerbell ismi.
Tinkerbell. Peki güzel bir kitap mıydı? Beğendin mi?
Ben beğendim.
Başkalarına da tavsiye eder misin? Okusunlar mı?
Evet.
Okusunlar değil mi?
Evet.
O zaman tamam. Şimdi benim kitaplarıma geçelim. Ee, elimde tuttuğum bu yeni bu hafta aldığım kitaplardan bir tanesi Sahaf'tan aldım. Ee, Kadıköy Moda'da, İstanbul Kadıköy Moda'da Efruz Bey Sahaf isimli bir sahafta e, buldum. Barbara Nadel e, isminden de anlaşılacağı gibi yabancı bir yazar ama e, Türk polisiyeleri yazıyor ilginç bir biçimde. E, ben Barbara Nadel'in daha önce bir kitabını daha okumuştum. Belşazar'ın Kızı, o da burada hemen elimin altındaydı. E, o da ilk polisiye kitabı, Türkiye Polisiyeleri serisinin ilkiydi Belşazar'ın Kızı. Çok fazla böyle aşırı beğenmemiştim ama ilginç, birazdan anlatacağım. Bu da serinin dördüncü kitabı. iki ile üçü hala bulamadım. Böyle çok fazla çünkü piyasada bulunmuyor. Sahaflardan denk getiriliyor. İlginç bir biçimde Barbara Nadel kitaplarını İngilizce olarak yazıyor. Ama e, Türkiye'de geçiyor hikayeler. E, kahramanları e, Türk. Gerçi onu da birazdan anlatacağım. Aslında e, kahramanları da tam Türk değil. E, <laughs> Elif ne yapıyorsun? Elif, Elif bir yandan benim dikkatimi dağıtıyor. Ee, dedektif, baş dedektifin ismi Çetin İkmen. Çetin İkmen aslında yarı Arnavut, yarı Türk e, bir kahraman. Barbara Nadel'in diğer e, kahramanları da aslında hep bir tanesi mesela Yahudi, bir tanesi Ermeni, bir tanesi Rum, işte e, birkaç tanesi Arnavut. Yalnız çok ilginç bir biçimde Barbara Nadel aslında Türkiye'de de uzun dönem yaşamasına rağmen, kendisi de bir yabancı olarak uzun dönem yaşamasına rağmen e, bu kahramanları polis teşkilatında üst konuma gelmiş isimler. Yani mesela işte bir tanesi komiser, bir tanesi komiser yardımcısı, bir tanesi işte e, adli, adli tıpta işte e, doktor falan. Ama şöyle ilginç bir şey var, biliyorsunuz Türkiye'de yakın zamana kadar hatta hala e, Türk kökenli olmayanlar, yani daha doğrusu gayrimüslim olanlar ya da azınlık olanlar e, bu şekilde e, bürokraside, devlet kademesinde üst görevlere gelemiyorlar. E, askerde de hatta mesela işte silah e, bulundurmaları vesaire yakın zamana kadar yasaktı, zannedersem hala yasak. Bu yüzden biraz aslında bize yabancı. Yani atıyorum işte Baltazar isimli bir e, Yahudi polis memuru e, Türkiye Emniyetinde üst düzeylerde yok. Ha, e, tabii işte e, olanlar yok mu? Yahudi, Ermeni, Süryani, Süryani karakter de var mesela o kitapta yine polis memuru. E, var mı? Var ama bunlar e, daha çok Türkleşmiş, asimile olmuş, Türk ismi kullanan, hatta kimliklerini e, şey yapmayan, Müslümanlaşmış isimler. E, çünkü yani e, yaşadığımız ayrım, yaşanılan ayrımcılık e, herkesin malumu. Bu yüzden kimliklerini gizle, gizlemek zorunda kalanlar var. Ama bu kadar böyle bariz bir biçimde atıyorum Baltazar isimli polis memuru ya da işte bariz biçimde Süryani Süryani olduğunu böyle her yerde söyleyen polis memuru ben görmedim, duymadım, imkansız bir şey. Bunun haricinde de zaten e, Barbara Nadel'in dili, daha doğrusu diyalogları çok yapmacık. Yani yani ben hiç Japonya'ya gitmeden, hiç Japon'la tanışmadan, hiç Japonca bilmeden Japonya hakkında bir kitap, bir roman yazmışım gibi düşünün. Ya böyle çok yapmacık ama hikayeleri güzel, heyecanlı. O yüzden kendini okutuyor. Ne buldun Elif? Ne okuyorsun? Hazır bulmuşken gösterelim. Ne okuyor? Stefan Hessel'in Öfkelenen isimli kitabını bu arada Elif beğendi şu an bir yandan ben size anlatırken okunuyor. Evet ya, Barbara Nadel polisiyeleri bulursanız, eğer polisiye seviyorsanız alın. Güzel, heyecanlı hikayeler ama dediğim gibi yani çok yapmacık diyaloglar. Diyaloglar bir yerden sonra insanı sıkıyor. Yani işte o karakterler bir yerden sonra insanı ya artık bu kadar da olmaz falan dedirtiyor ama e, okuyabilirsiniz. Güzel. Ben yarısındayım. Okumaya devam ediyorum. Geçen hafta tanıttığım kitaplardan bir tanesi Linç Öyküleri. E, biliyorsunuz da geçen haftaki videomu izlemeyenler izle, izleyebilirler. İzlemeyenler için e, ufak bir şey geçeyim. E, Linç hikayelerinden oluşan bir toplama kitap. Birden çok yazarın oluşturduğu bir kitap. Çok beğenmedim. Çok sarmadı. Çünkü direkt linç'i anlatmak yerine böyle ima etmişler. Kenarından köşesinden geçmişler. Sen nasıl buldun Öfkeleneni?
Okudun mu? Oku bakalım. Bir yandan oku. Ben anlatırken sen oku. Çok böyle köşesinden kenarından dolandıkları için aslında çok tatmin etmedi beni. Yine geçen haftaki videomda tanıttığım kitaplardan bir tanesi Nejat İşler'in e, Gerçek Hesap Bu isimli kitabı. Bir kısmı Ot, Bavul, Kafa vesaire dergilerde, edebiyat dergilerinde yayınlanmış yazılar ama bir kısmı da hiç yayınlanmamış yazılardı. Ben yayınlananları da yine aynı heyecanla okudum, çok beğendim. Sevdim, güzel bir kitap, başarılı bir kitap. Bu, bu hafta aldığım kitaplardan bir tanesiydi. Elif bu arada yeni kitabını göster. Ne seçtin kütüphaneden? Evet, Uykusuz'da yayınlanan Fırat karakterinin üçüncü cildi toplu kitabı. Evet, onu okuyabilirsin, oradaki resimler. Tam senlik. Bu yeni çıkan kitaplardan bir tanesi. Bu hafta aldım. Bir günde falan okudum, bitti. Azla Mutlu Olmak. Minimalizm üzerine, minimalizm felsefesi üzerine kurulu bir kitap. İşte evdeki eşyaları nasıl azaltarak daha mutlu, az eşyayla.
Arada sırada
Tabii arada sırada resimlerini göster. İzleyenler de görsünler. Belki de Fırat okumak isterler. Bunu okumak istemezler. Daha az eşyayla nasıl daha çok mutlu olabileceğimizi anlatan bir kitap ama beni çok böyle hani sarmadı. Niye sarmadı? Çünkü çok motive eden bir kitap değil. Yani böyle okuduğunda şu gardırobu da çöpe atayım demiyorsun. Gaza gelmiyorsun. Aslında bu tür kişisel gelişim kitaplarının insanı biraz gaza getirmesi lazım. Yeni kitaplarımdan bir tanesi Metrodaki Yabancı. Bunu da bu hafta aldım. Yeni çıkan bir kitap. Bu, bu ay piyasaya çıkan bir kitap. Sen de Fırat'ı göster. Evet, bu da Fırat. Fırat okuyun siz. Ee, yeni başladım. Şurada falanım. Bugün başladım. Bu sabah başladım. Ee, heyecanlı gidiyor. Sürükleyici gidiyor. Güzel. Ee, spoiler vermeden hikayesini anlatayım. Metroda giderken bir vatandaş e, başka birisinin çantasıyla kendi çantasının karıştığını fark ediyor. Ve olaylar gelişiyor. Ee, bir diğer kitabımız, bunu da aynı sahaftan Efruz Bey. Elifçim, ben bu kitabı göstereyim mi? Heh. Efruz Bey sahaftan aldığım.
Ben gösterdim zaten.
Tamam, sen gösterdin. Şimdi sen onu oku.
Hmm.
Ee, Mehmet'in kitabı Güneydoğu'da savaşmış askerler anlatıyor. Siyah beyaz yayınlarından çıkmış e, bir kitap. Ee, biraz halkı askerlikten soğutma suçu içerebilir. Gayet de iyi olur. Askerlikten soğursanız eğer sevinirim.
Ben göstereceğim şimdi.
Evet, sen göster şimdi. Evet, Fırat gördük. Ve uzun zamandır masamın üstündeydi. Ara ara bakıyordum. En sonunda oturdum ve bir çırpıda bitirdim. Kudret Emiroğlu'nun Gündelik Hayatımızın Tarihi. Gündelik hayatımızda karşımıza çıkan kavramlar, nesneler, eşyalar, bunların hayatımıza giriş hikayelerini anlatıyor. Oldukça kalın bir kitap. Ben bu kitabı okurken şeyi fark ettim. Yani böyle arkasını karıştırırken K D V dahil fiyatı. Elif tamam, aynı kitap. Sürekli aynı kitabı gösteriyorsun. Tamam.
Sayfaları göstereyim.
Başka kitap göster.
Bu bitti arkadaşlar.
Evet, ee, bu bitti arkadaşlar.
Başka
Sen anlat şimdi. Tamam. Şimdi sıra sana gelsin. Hadi sen anlat. Şimdi başka kitap anlat. Bu bitti arkadaşlar.
mavi anlatmak istiyorum.
Mavi'yi anlat. Mavi hangi kitap? Kitabın ismi ne? Gel böyle seni görsünler.
Kitabın ismi Fırat.
Evet. Fırat'ın ikinci cildi. Mavi cildi.
Evet.
Peki nasıl bir kitap?
Um, güzel biraz da. Orada Fırat yaramazlık yapıyor.
Beğendin mi?
Um, ben çok beğeniyorum. Hep her gün okumak istiyorum.
Hmm. Peki başkalarına da o zaman tavsiye edersin değil mi? Okusunlar mı?
Okusunlar.
Tamam. O zaman şimdi sıra bana geldi. Evet. Ne anlatıyordum? <laughs> E, kitabın fiyatı otuz iki T L. E, şimdi bakın şöyle kaç sayfa? E, yedi yüz sayfalık bir kitap. Bir de böyle kalın ciltli, şömizli falan. Mesela şu kitaptan örnek vereyim. Yani hani sakın yanlış anlaşılmasın. Kalite açısından kıyaslamıyorum ama şu kitapta yirmi T L şöyle. Normal standart. üç yüz sayfa, iki yüz seksen yedi sayfalık bir kitap. Standart normal karton kapak vesaire. Ee, ya burada anlatmak istediğim kitap fiyatları evet aşırı pahalı. Ee, yani şunun gibi bir kitap otuz iki T L iken diğer kitabın yirmi T L olması işin açığı adaletsiz. Bu neden böyle? Yazarlar yüzünden böyle değil. Çünkü ben de yazarım. beş tane kitabım var biliyorsunuz. Daha önce de bahsetmiştim. En son blogumda da yazdım. kaan goktas nokta net'e girerseniz yeni kitap yazanlara tavsiyeler diye orada yeni bir post yazdım. Orada da var. Ya yazarların kitaptan kazandığı, mesela benim kendi kitabımdan nereden? Mesela en son kitabımı göstereyim. Hop. Kırmızı Cumartesi, Tailatçı Cinayetini anlatıyor. Benim son kitabım, beşinci kitabım. Arada reklamı da olmuş olsun. Bu kitaptan benim kitap başına kazandığım para seksen kuruş falan. Piyasa fiyatı da on beş, on iki ile on beş lira arası bir şey olması lazım. Dolayısıyla yani kitap fiyatlarının yüksek olmasında yazarların bir suçu yok. Yazarlar para kazanmıyor. Keşke kazansa mesela hani yarı yarıya kazansalar da işte kitaplar kırk lira olsa yirmi lirasının yazara gittiğini bilsem. Böyle değil. Yani kitap başına bir lira yazar kazanırken yirmi liralık bir kitapta altı yedi lira yayın evi kazanıyor. on lira falan da bu kitap aldığımız yerler D and R, İdefix vesaire falan filan kazanıyor. İnanılmaz bir uçurum. Bu arada bir sonraki videoda şeyi anlatacağım. Şimdi bu videoyu artık kesiyorum çünkü tanıtacağımız kitaplar bitti. Bir sonraki videoda Babil nokta com, D and R, İdefix vesaire internetten kitap alınan internet kitapçılarını, tamam birazcık da sen anlatacaksın şimdi ben bitirince.
Birazcık da ben anlatabilir miyim?
İnternet kitapçılarını böyle bir karşılaştıracağım, deneyimlerimi anlatacağım.
Baba unuttum, sen çekilirsen devam anlatmak.
Ee, önümüzdeki hafta cumartesi görüşmek üzere. Bir şey anlatacak mısın Elif?
Evet abi.
Gel anlat o zaman, hemen veda edelim. Babalar Günü özel booktube yayınımızı bitirelim. Evet, ne anlatıyorsun? Kameraya bakarak konuş.
Ben bunu Babalar Günü için yapmıştım.
Evet, bugün Babalar Günü değil mi?
Ama ben yani bunu dün verdim babama.
Evet, çünkü sabırsız bir insanız.
İçinde de kalp, yıldız, gülen yüz.
Oo. Peki nasıl yazdığını anlatır mısın? beş yaşında çocuk nasıl okuma yazma mı biliyorsun sen?
Hayır.
Ne biliyorsun?
Babaannem harfleri söyledi. Ben yazdım. Kaan, Elif, Asya'yı ben yazdım. Ama babaannem de diğerlerinin harflerini söyledi. Yani ben yazdım onu.
Ama harflerin hepsini biliyorsun yani.
Evet, harflerin hepsini biliyorum.
Süper. O zaman seni tebrik ediyorum. Hadi el sağlayalım. Görüşmek üzere haftaya.